Arkadaşlar selamlar, keyifler nasıl? Umarım herkes iyidir. Bugün sizlerle bir aksesuar videosu çekeceğiz. Bu videoyu çekmemin amacı oyunda bir sürü aksesuar var ve oyun bunları nasıl kullanacağınızı size açık bir şekilde söylemiyor. Dolayısıyla böyle açıklayıcı bir videonun herkese faydası olacağını düşündüm. Çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar önce SP'den başlayacağım. Bir SP ve NAT karakterleri farklı şekilde düzüyoruz üzerindeki aksesuarları. SP itemlarından biraz bahsedeyim önce. Arkadaşlar şu yukarıdaki 5 item SP'nizi %50 boostluyor. Oyundaki en iyi SP itemları zaten bunlar. Bunlar sadece 5 yıldız olarak çıkıyor ve BBS ticket'lardan da çok az düşüyor. Oyun sizi aksesuar summonlamaya itiyor ama summonlamayacağız tabii ki. Çünkü BBS ticket'lardan da düşüyor ve ara sıra bedava etkinlikler de oluyor. Aksesuar summon etkinlikleri. Bu itemlar sizde yok diye üzülmeyin. Biraz zor çıkan itemlar ama hep diyorum BBS böyle 5 gün, 10 gün, 15 gün oynayıp her şeyi alacağınız, işte 20 gün oynayıp her şeyi alacağınız bir oyun değil. Zamanla bu itemları da BBS ticket'lardan alacaksınızdır. BBS ticket'ları nereden alıyoruz? Ana kaynağı Point Event. Point Event farmlayın. Bunlar da size gelecektir arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan T-Set Shinigami'lere, kaptanlara ve Squad Zero'lara %50 SP veriyor. T-Cup Arrancar ve Espadalara, Javelin Human'lara, Quincy Cap Quincy ile Center'lara, Kamerada No Affiliation'lara veriyor arkadaşlar. Onların haricinde %30 Focus ve %30 SP'nizi arttıran Fortification Pill var. Çok iyi bir item bu da. Son olarak SP'de anacağım şu 5 item var arkadaşlar. Bunlar da Strong Attack damage'larınızı bufflıyor. Strong Attack damage'ınızı bufflıyor ne demek? Soul Bomb'unuzu bufflamıyor demek. Çünkü Spiritual Boost vermiyor. Direkt Strong Attack'larınızı bufflıyor. Bunlardan biri Badge, Chair, Whistle, Quincy Cross ve şu ismi aşırı tuhaf olan Katakuri mi? Öyle bir şey bunun ismi de hatırlamıyorum tam. Bunlar da arkadaşlar aynı demin bahsettiğim gibi Quincy'lere, kaptanlara, Squad Zero'lara, Espadalara, Arrancar'lara, Whistle, Human'lara, Quincy Cross, Quincy ile Center'lara, bu ismi tuhaf item'da No Affiliation karakterlere veriyor arkadaşlar. Son olarak şu item'dan bahsetmek istiyorum. Tenshitai mi neydi bunun ismi de? Bu da Soul Bomb'unuzu %100 fazla vurduruyor. Bu item'ı sadece ben Guild Quest'te bazen kullanıyorum. Her zaman kullanmıyorum. Yani neyi nerede nasıl düzeceğimizi de anlatacağım arkadaşlar. Nat karakterler için, atak karakterler için Golden Chappie her karakter için en iyisi arkadaşlar. %36 SP'nizi sıfırlayıp kalan bütün statlarınıza %36 veriyor. Normal Chappie de %30 veriyor arkadaşlar.
Hollow Bait stamina'nızı %30 azaltıp %30 focus ve atak veriyor. Yani Fortification Pill'in normal atak damage versiyonu. Şu itemlarda şu SP itemlarının normal atak damage versiyonu. Atak arttırmıyorlar. Normal atak damage'ınızı arttırıyorlar. Yani statınızı değil, direkt damage'ınızı arttırıyorlar. Bunlar da aynı şekilde yukarıda saydığım gibi Quincy, Kaptan ve Squad Zero'lar için Wooden Sword. Şu Spirit Bug, Arrancar ve Espadalar için. Bu Mush da Human'lar için. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Quincy'ler neden kullanıyor bunu ama bu da Quincy ve Strengther'lar için. Futbol topu da No Affiliation karakterler için arkadaşlar. Son olarak biraz daha karakterinizi tank yapmak için kullandığınız şu itemlar var. Bunlar da %40 SP veriyor arkadaşlar. Çok çok fazla kullanımı yok. Daha çok ikame olarak kullanılan şeyler bunlar. Kaptan Robe aynı şekilde yukarıda bir daha bir daha saymayacağım arkadaşlar. Bunların da stamina veren versiyonları yani bunlar da. Bir de hibrit itemlar var. Bunlar da aynı şekilde ikame olarak kullanılıyor. Çok nadir kullanılır bunlar da. Bu itemlara da şöyle bir bakın. Çok konuşulacak bir şey yok zaten. Şu Shinji Cap arkadaşlar en çok ikame olarak kullanılan item. Bunu quest yaparak falan alabiliyorsunuz zaten. Bayağı edinmek kolay bu item'ı. Summon'dan almanıza falan gerek yok. Summon'dan da çıkmıyor zaten. Quest'lerden çıkıyor. Bu da SP'nizi ve atağınızı %15'er arttırıyor. Çok güzel arkadaşlar. Son olarak Guild Quest itemları. Sticker'lar arkadaşlar. Şu 5, şu 4 sticker killer'ınızı Guild Quest'te %40 arttırıyor. Çok iyi. Şu da yine killer'ınızı arttırıyor %30 ama herhangi bir şeye yönelik killer'ınızı değil. Yani mesela bunu taktınız. Bu sadece atıyorum Shinigami'ler için. Bu sadece Hollow'lar için. Bu sadece işte Espadalar için, No Affiliation'lar için falan filan. Bu her şey için arttırıyor ama biraz daha az arttırıyor gördüğünüz üzere. Bir de şu iki item var arkadaşlar. Şu Range Guild Quest'te %20 arttırırken şu da Melee'de, yani yakın Guild Quest'te %20 arttırıyor. Situational demişler. Situational duruma göre değişen demek. Şu item koşu hızınızı değil. Şu item yerde böyle gidip size vuran, görünmez olan karakterler falan var ya, onlara vurmanızı sağlıyor. Şu item movement speed'inizi yani koşu hızınızı arttırıyor %50. Çok iyi arkadaşlar. %20 coin farmınızı arttırıyor. Şu iki item da XP için. Şu item Special Edition diye bir şey. Dolayısıyla %50 arttırırken aynı item'ın Special Edition olmayanı %20 arttırıyor arkadaşlar. Nullify şu melee'leri nullify ederken şu range damage'ları nullify ediyormuş. Yani range ataklardan alacağınız damage'ları azaltıyor arkadaşlar. Bomboş. Hiç gerek yok. Resistance'lar. Bu itemların hiçbirini anlatmayacağım. Bence hepsi bomboş. Hiçbirini asla kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde şu itemlar da öyle. Bakın, bunları da hiçbir şekilde kullanmayacaksınız. Ve oyundaki bence en kötü itemlar.
Golden neydi bunların ismi? Yuki ile Puppy galiba, değil mi? Golden Yuki ile Golden Puppies. Bunlar arkadaşlar neden çok kötü? Sanki yani SP'nizi %30 arttırması çok iyi bir şeymiş gibi gözükebilir ama fokusunuzu sıfıra düşürüyor. Fokusu sıfıra düşürmek resmen damage'ınızı yerlerde sürtecek. Yani yerlerde süründürecektir. Dolayısıyla kullanmayın arkadaşlar. Oyundaki en bait itemlar. Çünkü çapıya benziyorlar. Şu golden'ları golden falan diye çok seviniyorsunuz. Ama tuzak. Yani kullanmayın arkadaşlar. Şimdi SP karakterlerini hem Guild Quest için hem de normal PvE görevleri için nasıl düzmemiz gerektiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi SP karakterlerin ilk item'ı yukarıda bahsetmiş olduğum %50 SP veren 5 item'dan bir tanesi arkadaşlar. Burada görsel olarak Tea Cup'ı kullan, işte Tea set'i kullanmışlar. Ama bu aynı zamanda hem Tea set olabilir, kamera olabilir, Teacup olabilir, Javelin olabilir veya Cape olabilir. Karakterinizin affiliation'ına göre. İkincisi affiliation fark etmeksizin Fortification Pill. Bu asla değişmiyor. Bu ikisi en iyi SP itemları. Tabii ki de şu versiyonu şundan daha iyi yani. Ama ikisi de çok iyi. Üçüncü olarak arkadaşlar burada Hollow Bait kullanmışlar. Ben Hollow Bait yerine bence Shinji Cap daha iyi. Çünkü SP de veriyor. Neden SP'yi Focus'la trade edelim? Etmemize gerek yok. Ama çok iyi. Yine de %30 focus gayet iyi. Yine Soul Bomb'unuzun %100 arttıran item'ı kullanabilirsiniz ikame olarak. Ama bence en iyisi direkt badge. Yani %20 size strong attack damage veren versiyonları. Dediğim gibi badge olmak zorunda değil. Bu Shinigami'ler için buraya görsel olarak hazırlanmış. Bu aynı zamanda işte whistle olabilir, muş da olabilir. Pardon, muş da olabilir diyorum. Chair olabilir. Ne bileyim, Quincy Cross olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Eğer şu item'ınız yoksa bu kısmı direkt kapatın arkadaşlar. Yani bu itemler çıkması daha zor. Ben genelde ne yapıyorum? Fortification Pill, Badge ve Shinji Cap kullanıyorum arkadaşlar. Yani Fortification Pill, Badge ve Hollow Bait de kullanabilirsiniz. Şu bence en kötüsü. Bunu asla kullanmayın. Ne gerek var? Bir sürü gereksiz stat veriyor size. HP gibi, işte stamina gibi, defans gibi filan. Onun yerine %15'ler bunlardan veya %30'lar bunlardan almak bence daha iyi. Aynı zamanda SP karakterlerinizin ikinci efeğinde arkadaşlar tabii ki Spiritual Boost %30 olması gerekiyor. En iyi item'dan bahsediyoruz. Yani en verimli item'dan. Bu şekilde SP karakterlerini PvE için düzebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi PvE için yine normal atak damage karakterlerinden bahsedeceğim. Çok basit arkadaşlar direkt. En iyi item Golden Chappie. Açık ara farkla. Sonra normal Chappie, sonra da Hollow Bait.
Şimdi bu item da çok iyi demiştim ama nerede çok iyi olduğunu anlatacağım. Eğer Hollow Bait'iniz yoksa Wooden Sword'unuzu alabilirsiniz. Bu Wooden Sword yine aynı şekilde Shinigami için hayal edilmiş şeklinde arkadaşlar. Gidip de başka Affiliation karakterinize Wooden Sword takmayın. Eğer Wooden Sword'unuz da yoksa, mesela Golden Chappy'niz yok. Wooden Sword'unuz da yok arkadaşlar. Normal Chappy, Hollow Bait, bence Shinji Cap. Ya da işte Wooden Sword'unuz yok. Golden Chappy'niz yok. Chappy, Hollow Bait, Shinji Cap falan arkadaşlar. Çünkü Shinji Cap'iniz kesinlikle olur. Dolayısıyla bence herkes için ulaşılması kolay bir item. Şimdi PvP için NAT karakterleri nasıl build ediliyor? Normal attack karakterleri. PvP için SP karakterlerini ekstra build etmenin bir şekli yok. Yukarıda bahsettiğimiz gibi build edebilirsiniz. Çünkü teklemesi gerekiyor zaten. Ama NAT karakterleri biraz farklı. Yine tabii ki Chappy ile Golden Chappy kral olarak en baştalar. Şimdi arkadaşlar burada biraz sizin tercihinize düşüyor. Daha tanky bir şey istiyorsanız şu %40 SP veren itemları kullanabilirsiniz. Daha damage istiyorsanız şu Wooden Sword'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Wooden Sword %20 NAD verirken %40 stamina veriyor bu Kaptan Cap. Kaptanların işte kotu. Coat da şey demek. Cübbe demek arkadaşlar. Şimdi eğer ikamelerini nasıl yapacağız? Ben de Golden Chappy yok. Golden Chappy yoksa PvP oynamayın. <laughs> Değil ama ben illa oynayacağım diyorsunuz. Golden Chappy çok önemli arkadaşlar PvP'de. Ama normal Chappy'niz yok diyelim mesela. Ya da Golden Chappy'niz yok. Normal Chappy, Wooden Sword, kaptan mı? Kaptan Coat mu? Değil arkadaşlar. Çünkü ne olduğunuz belli olmuyor. Bari çok damage atmak istiyorsanız Shinji Cap koyabilirsiniz. Ya da ben daha tanky gideceğim diyorsanız ki bence tank gitmek daha mantıklı eğer Golden Chappy'niz yoksa. Neden daha mantıklı? En azından diğer karakterleriniz, yani diğer Golden Chappy'li karakterleriniz keserken sizin bu karakteriniz kesilmemeye dayanabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bence tank gitmek daha iyi. Yani normal Chappy, kaptan cübbesi ve ya bu gitar. Bu gitar da %20 SP ile SP diyorum. Stamina ile %20 defans veriyor. Ya bu gitar ya da balans. Bence balanslı direkt gitar arkadaşlar. Daha tanky gidebilirsiniz yani. Daha tank olacak şekilde, daha kesilmeyecek şekilde gidebilirsiniz. Şimdi Strong Attack Damage karakterlerinin Guild Quest'ı nasıl build ediyoruz? Onu konuşacağız. Şimdi bu iki item yine aşırı iyi olduğu için Guild Quest'te değişmiyor tabii ki arkadaşlar. Eğer Nuker karakteriniz varsa, mesela Yamamoto gibi. Çünkü Yamamoto bir ulti atıyor, her şeyi paramparça ediyor. Bombardment'ı falan varsa karakterinizin yani. Bombardment Soul Bomb'unuzu bir kere daha vurduruyor ya. Bombardment falan varsa direkt Soul Bomb'unuzu arttıran Tensheitai'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama yoksa böyle bir karakterinizi stickerları kullanıyoruz. Ve spesifik stickerları kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer bu stickerlarınız da yoksa %30 biraz daha %10 daha az Guild Quest damage'ınızı azaltan sticker'ı kullanıyorsunuz. O da yoksa arkadaşlar direkt bu %20 Guild Quest'te melee veya bu karakter melee için düzeltilmiş. Bir de range versiyonu var ya bunun, ya da range olanını koyabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki yok, Tea cup'ımız yok, tea setimiz yok. Bu tarz bir item'ımız yok. O zaman nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ben o zaman nasıl yapıyorum? Bu sticker'ı da koyuyorum. Bu item'ı da koyuyorum arkadaşlar. Yani Fortification Pill, sticker, bir de şu item olacak şekilde build ediyorum. Bu da yoksa zaten en en kötüsü bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Nat karakterleri Guild Quest'ı nasıl? Tabii ki Golden Choppy ile Choppy yine en iyi iki item. Aynı şekilde Fortification Pill yerine, çünkü bak burada Fortification Pill yok. Çünkü bu nüklemek daha iyi SP karakterleri için. Ama Nat karakterler nükleyemediği için, öyle bir özelliği olmadığı için şunu koyabilirsiniz arkadaşlar. Hollow Bait koyabilirsiniz. Ama bence yine sticker Hollow Bait'ten daha iyi açık ara farklı. Mesela Golden Chop'iniz yok. O zaman hem sticker'ı hem bence Hollow Bait'i koyabilirsiniz. Yani bu şekilde ikamesini yapabilirsiniz. Bu iki görseli Discord kanalına atacağım arkadaşlar. Bir yere de sabitleyeceğiz. Bakalım. Yardım kanalına, help kanalına falan sabitleyebiliriz. Eğer hala sabitlenmediyse. Çünkü belki de arkadaşlar yapmıştır. Ben takip edemiyorum o kadar fazla. Discord linkini de bu videonun açıklamalarına koyacağım. Aklınızda bir şey takıldıysa cevaplayayım arkadaşlar. Bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu aralar aşırı yoğundum. Son 3-5 gündür falan pek yorum cevaplayamadım. Kusura bakmayın. Bu videodan sonra hepsini tek tek cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.